Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samandağ için detaylı hava durum programına bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için meteoroloji internet sitesinden tahminler bölümü bulunmakta. Tahminler bölümünden Hatay Samandağ'ı seçiyoruz ve Samandağ için rakım, enlem, boylam, gün doğumu, gün batımı gibi bazı coğrafi bilgilere erişim sağlıyoruz. Ardından Samandağ'ın anlık hava durumu bilgisi karşımızda bulunduğumuz gün ve saati temsil eden sıcaklık, hadise, yağış, nem, rüzgar ve basınç cinsinden değerlere erişim sağlayabiliyoruz. Ardından Samandağ için 5 günlük hava tahmin programı yer alıyor. Burada detaylı olarak havanın nemini, sıcaklığını ve rüzgarını öğrenebiliyoruz. Beklenen hadiseyi de en başta öğrenebildiğimiz gibi eğer girilmişse uç sıcaklık ve ortalama sıcaklık verilerini de geçmişte gerçekleşen olmak üzere öğreniyoruz. Bu verilerle ilgili de her gün saat 14'e kadar güncelleme yapılmaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.